Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta batık gemi incelemesi yapacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi batık gemi daha çok kumsal alanlarda ya da karaya oturmuş bir şekilde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benimki denizin ortasında bulunuyor. Hazırsanız batık gemi içinde neler var bakalım. Evet arkadaşlar, merdivenden inelim. Ve ilk sandığımız burada. Bakalım sandığın içinde ne çıkacak. Evet arkadaşlar, 13 tane patates, atılan cisim korumalı ve dikenler birle deri ceket, zehirli patates ve yosun bloğu çıktı. İşime yaramayanları almıyorum. Bu kapıdan girdiğimizde başka bir sandık var arkadaşlar. Bakalım bu sandığın içinde ne var. Evet arkadaşlar, bu sandığın içinde 16 tane kağıt, 2 adet tüy ve hazine haritası var arkadaşlar. Hazine haritasındaki yerleri takip ederek şuradaki hazineye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hazinenin içinden de elmaslar, zümrütler ve benzeri madenler çıkıyor. Evet arkadaşlar, geminin bu bölümünde de bir tane hazine sandığı var. Bakın şurada, bakın. Şöyle arka bölümünde. Orada hazırsanız girelim. Arkadaşlar, bunu açmadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar, 6 adet zümrüt, 13 adet lacivert taş, bir büyü şişesi, 2 altın ve 13 tane de demir parçası çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani normalde sıfır hayatta kalma açsaydık bizim için bayağı yararlı olabilecek eşyalar çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.